Mukaddes Abbas Aleyhisselam Türbesi, Kerbela Üniversitesi'nin bilim konferansını desteklemek ve sponsor olmakla yetinmedi. Bunun yanı sıra konferans etkinlikleri kapsamında düzenlenen fuara da aktif bir şekilde katıldı. Mukaddes Türbe, kültür, düşünce, bilim, akademik yayınlar, tarım ve fuarı ilgilendiren diğer alanlara dair yaptığı çalışmaları açtığı standlarda ziyaretçilerin beğenisine sundu.
من ضمن المعرض المقام على أرض الكلية، كلية إدارة الاقتصاد، من خلال شركة كفيل للاستثمارات ومشاريعها المتعددة.
İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde düzenlenen sergiye El Kefil Genel Yatırım Firması'nın katılımının bir parçası olarak katıldık. Firmanın çok sayıda projesinden biriyiz.
كان أبرز المعروضات اللي موجودة في المعرض متمثلة بمشروع المناحل، مناحل الكفيل، وباقي المشاريع اللي متمثلة طائر السمان والدجاج البياض والدجاج اللاحم والمزارع والمشاريع المتعددة الأخرى.
Bu kapsamda sergilenen ürünler arasında en ön plana çıkanı El Kefil Arıcılık Projesi ürünleri olmuştur. Bunun yanı sıra bıldırcın, kuluçkalık tavuk, piliç yetiştirme ve tarım alanındaki diğer bazı projeler de sergilenmiştir.
Etkinliğe katılım sırasında sergilenip tanıtılan ürünlerin hepsi türbenin bilimsel vizyonu ve gerçeğe dönüştürülen planlarının meyvesi olan ve tümü yüzde yüz Mukaddes Abbas Aleyhisselam Türbesi bünyesinde üretilen yerli yapım ürünler. Açılan standlarda ürünlerin kalitesi ve avantajları hakkında fuar konukları bilgilendirildi.